Boykot bu aralar gündemde. Bu manada boykotun detayıyla, ürünlerle ilgili vesaire konuşmak istemiyorum. Ama daha çok sürekli olması gerektiğiyle ilgili bir şeyi hatırlatmak istiyorum. 14 Ekim günü Kuveyt'ten bir fotoğraf paylaşıldı. Bir Starbucks kafe bomboş. Bu çok sevindirici bir haber olarak veriliyor. Bakın, Starbucks kafe bomboş. Ama sormak lazım, 6 Ekim'de nasıldı? 5 Ekim'de nasıldı? 4 Ekim'de nasıldı? Muhtemelen tıklım tıklım doluydu. Bugün Roma'da, İtalya'nın başkenti Roma'da 8 tane Starbucks var. Ankara'da 108 tane Starbucks var ve tıklım tıklım dolu. Şimdi bizim bu tür boykot bilincinin olması için 20 bin, 30 bin kişinin ölmesine gerek yok. Zaten 75 yıldır bunlar bu boykotun yapılmasını hak edecek fiiller içerisinde ve devam ediyor yani. Hiçbir zaman bir şey değişmemişti. Gazze'de hadiseler çok hareketlenip duygusallık artınca bu gündeme gelip daha sonra unutulması asla kabul edilecek bir şey değil. Yani bu oradaki kardeşlerimize bir ihanettir. İkinci bir mesele, bizim en çok paralarımızın gittiği, boykot edilmesi gerekenlerden birisi olan Master kartla ilgili alternatif olan Troy kart örneğin 5 yıldır yapılmış ve gündeme alınmamış. Yani illa 20 bin kişinin ölmesi mi gerekiyordu bunun gündeme alınması için? İslami hassasiyetin yanında bir milli hassasiyet de mi yok bu insanlarda, bu bürokratlarda, bu siyasilerde bunu gündeme almak için? Yani illa İsrail'in gelip buraya da mı dayanması lazım? Bu nasıl bir vurdum duymazlık, bu nasıl bir hissiyatsızlık ki böyle bir boykot bilincinin olmaması? Yani yıllardır biz alternatif olduğu halde Troy gibi bir kart, Mastercard ve Visa karta komisyonlarımızı göndermişiz. Ama 20 bin kişi ölünce, kıyamet kopunca Troy kart aklımıza geliyor. Demek ki Gazze'de 7 Ekim'den önce biz bir işgal olduğunun farkında değildik yani Müslümanlar. Yani bir işgal olduğunun farkında değildi. Gerçekten de her gün 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi ölüyordu. Ancak 12 kişi, 15 kişi öldüğünde haber oluyordu. 7 Ekim'den 2-3 gün önce 6500 tane Siyonist asker Mescid-i Aksa'ya bastı. İnsanlar şimdi diyor ki ya ne oldu da 7 Ekim'de böyle bir şey oldu. 7 Ekim'den önce zaten vardı bunlar ama biz ısıtılan sudaki kurbağa misali artık buna alışmıştık. Bir diğer şey de siyaseten de bu tavırları biz böyle olaylar ısındığında koymamamız lazım. 2008'de kurşun dökme operasyonu olduğunda maalesef o zamanki iktidar partisinin 210'a yakın milletvekilinin İsrail dostu grubunda olduğu ortaya çıktı. Yani bunlar da artık bizim bir hafızaya sahip olmamız gerektiğini gösteriyor bunlara karşı. Benim söylemek istediğim bu süreklilik ve bunun unutulmaması, bunun unutulmamasının bir aracı olarak boykot ve boykot bu direnişin de göbeğindeki eylemlerden biri olması lazım.